Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle Cavern Island ya da Mağara Adası'nda oynayacağız. Gördüğünüz gibi e, kazanan map Cavern Island ya da Mağara Adası. Yani güzel iki tane Bo Tara map'ini birleştirmişler ama duo map'i değil, solo map'i. Onun için Bo ve Tara'yı bu map'te deneyeceğiz. Başka da karakter olursa deneriz. Hadi şimdi isterseniz maçlara geçelim. Shelly, Bull ve Surge gördüm. Buradan iki tane yük almayı başa, e, çalışalım. Yani girmesinler buraya ya. Gelmesinler buraya. Alalım iki tane yük en azından. Çok rahat bir şekilde aldık. Hadi bakalım şimdi. Sağ tarafta iki tane daha yük var. Güzel. Güzel ama Shelly de var. Shelly'cik. Shelly'cik. Kaçma Shelly'cik. Kaçma. Şimdi kaç. Kaç. Hadi. Kötü Edgar atlayacak. Atlayacak. Atlama. Atlama ya. Olmaz ki. Olmaz ki. Nereden nereye atlayacak o da belli değil ya. Orada bekliyor büyük ihtimalle. Bull var burada da. Surge var. Güzel. Sıkıştıralım bu Surge'ü. Buradan evet buradan kesmeyi başarıyoruz. Buradan da Bull'u keselim. Hadi. Evet, mine'a takıldı ve öldü. Buradan da ultimizi almaya çalışalım. Edgar var burada büyük ihtimalle. Maçın başındaki. Onu da eğer ilk başta vurursak olabilir. Ha, burada mı? Kim var burada? Aa, Edgar. Edgar öldü ya. Çok iyi, çok iyi. Güzel. Ve son kalan e, adam Shelly. Bakalım. Hmm. Burada değildir zaten. Burası kırık. Nerede acaba? Burada. Burada mine atıyoruz. Aksesuar basıyoruz. Buradan da giriyoruz. Dalıyoruz. Dalıyoruz. Ultiyi çok iyi bastı adam. Çok iyi basıyor. Çok iyi basıyor. Buradan olmadı ya. Ne yapıyoruz? Nerede o? Nerede o? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Nasıl vuramıyorum ona? Hadi bir tane vur. Bir tane vur. Bir tane şurada. Adam yok. Burada da değil. Burada. Ya vuramıyorum. Hadi. Hadi adam da vuramıyor. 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 Ama evet. Gerçekten vuramıyoruz. Ee, Shelly'e karşı Mine'ın içine girdi ama olmadı. İkinci olduk buradan. Yani hadi bir tane daha maç atalım. Ama ondan önce skin değiştirelim ya. Bu iyi değil yani. Beyaz, beyaz iyi değil. Bu Akıncı Bo güzel bence. Hadi bakalım şimdi Akıncı Bo'yla ne yapabileceğiz? Bo bir gördüm orada. Sol tarafta Sandy ve Tick var. Güzel. Burada da Crow var ama ölmeye çalışıyor galiba. onuncu olmaya çalışıyor. Tam olarak anlamadım. Burada bir Tick var. Nerede o Tick? Gel be. Nereye kaçıyorsun ya? Kardeşim olmadı. Ah, vuramıyorum. Oto olarak vuramıyorum. Evet. Güzel. Kestik adamı. İki tane adam kestim yani. Şuracık yani şu kadar zamanda ve altı tane kişi var. altı kişi kaldı. Yani biri de benim ve evet beş oldu. dört kişi kaldı. Bir kişi zaten benim. Buradan yedinci yükümüzü alalım. Ulti de aa sekiz. Güzel güzel. Bir var ortada.
Ve ultimiz de var. Tar- burada Sandy var ve Shelly de var. Güzel, güzel, güzel. He. Bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi, bak şimdi. üç tane yük, on yük. Buradan da iki tane, bir tane alıyoruz. on bir yük olduk. Buradan birinci olamazsak artık ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya? Burada bir var da. Yani evet, burada kesiyoruz adamı. iki hitle vurduk ya. Buradan yüklere de toplayalım. on dört yük olduk. Son adam kim acaba? Bizim karşımıza gelebilecek ve bir tane vuruşla, yani bir tane auto aim'le adamı kesmeyi başardık. Buradan çok güzel bir şekilde birinci olduk. Akıncı Bo ile. Şimdi Tara'ya geçelim. Ben Tara'yı seçmek istiyorum. Bakalım Tara'yla ne yapabileceğiz? Bunu da bunu seçmek istiyorum. Adamları görmek için. Zaten çok da ulti alamıyoruz. Yani o kadar gözü saçma sapan başlamak zorunda kalıyoruz ki ulti kalmıyor. Ya, aksesuar kalmıyor. Sorry. Haydi bakalım Tara'yla ne yapabileceğiz? Bir tane Tara, iki tane Tara ve bir tane de Bo gördüm. O yeni gelen Tara'yı da almış adam ya. Zengin adamlar yani. Adamlar zengin, yapacak bir şey yok. Buradan evet, adam gözü bastı. Rosa aksesuarı bastı. Rosa Tara'yı kesmeyi başardı. Buradan büyük de alalım biz. Kimse yok zaten buralarda. Bir tane aksesuar daha basalım. Kim var buralarda? Rosa yavaşlattı ama kimse yok. Buradan bu yükü de alalım. Yani gördüğünüz gibi direkt bitiyor aksesuarlar. Yani ortaya girmeye çalışacağım. Bakalım. E, Bo görüyor. Bo biliyor biraz. Buradan evet, buradan ikisini de kestik. Ama Tara bastı gözü. Nerede Tara? Hmm. Buraya da Rosa girdi. O da kötü. Hmm. Buradan evet Rosa. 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 Buradan ne yapabiliyoruz? Yapabiliyor. Ölmedi ki ya. Ölmedi. Dördüncü olduk buradan da. Tick, Shelly, Shelly ve Jackie var. Jackie saçma oldu ama tam da yani başımıza geldi ya. Tam başımıza, tam yanayımıza geldi. Baya kötü oldu ama buradan iki yük aldık. Buradan aksesuar basayım. Öf be, yavaşladı be. Yavaşladı be. Orada da Shelly var. Baya kötü yani. Hmm, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Girdi Jackie içimize ve de buradan dokuzuncu olduk. Jackie de Shelly'ye yakalandı. Shelly'ler Rosa'nın aksesuarına yakalandı ve dört kişi var ya. Ben öldüm diye mi herkes ölüyor ya? Ben birinci olabilirdim bu el ama neyse, yine dokuzuncu olduk. Bitiriyorum ya. Tara güzel değil, güzel değil, hiç güzel değil hatta. Ha şimdi Mortis Cin kötü ya. Kötü oldu bu. Yani trik, e, şey de atmayalım. Boş ver. Dümdüz vuralım. Zaten yani yine de üç tane vurmamız lazım. Mortis A F K. Hmm. Niye acaba? Tam olarak bilmiyorum ama evet, kaçıyor. Kaçıyor. Niye kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun Mortis? Mortis ya. Niye kaçıyorsun ya? Aa.
Buradan kesmeyi başardık. Shelly. Shelly ama hayır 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 hayır. iki yüz canla. Yok yok, ölmem ben burada ama yani çalının içindeyiz. İçindeyiz. Orada da Byron vardı. Gördüm ben onu. Mortis Shelly'yi kesti. Oha. O nasıl bir şey ya? Adam profesyoneldi galiba. Buradan Shelly'nin ultisi varsa bizi kesecek ama orada da Shelly var. Hmm. Şimdi buradan basıyoruz ultiyi. Yani o Shelly biz darmadağın edeceğiz. Ben, ben gitmeyeyim oradan ya. Bunlar da takım yapmış. Güzel, güzel. Baya güzel yani. Baya güzel. Sizin ben ne diyeyim arkadaş ya. Ne diyeyim arkadaş ya. Shelly, hadi Shelly, bir şeyler yaparsın sen. Hadi Shelly, dört kişi var. Ulti basacak o ya. Kötü oldu. Şimdi Byron var bir de. Evet, vurdu Shelly'ye. Güzel. Shelly aynen ulti ile birlikte buradan aha vurduk. Buradan kesmeyi başardık Shelly'yi ve yükleri de topladık. Jin var son olarak. Son olarak da Jin var. Neredesin Jin? Oha, çekti beni. İtledi beni. Hadi ve buradan da birinci olmayı başarıyoruz. Rico'nun gücü be. sekiz yük olduk. Ve bir Shelly, Primo güzel. Tanklara karşı iyiyiz yani çünkü kaçabiliyoruz. Ve Primo A F K. Primocuk, Primocuk oynamayacak mısın? Duvardan vuruyorum. Primo gitti. Primo Allah vefat etsin. Ama buralarda Shelly olacak ya. Shelly yani bayağı zor bir karakter. Bir tane aksesuar da basayım. Her yer aydınlansın. Buradan bir tane ultiyle üf be, üf be. Edgar, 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 Edgar. Hayır, hayır. Nice, nice, nice. Edgar'a yakalanmadık. Ve hatta kesmeyi başardık ama buradan ortaya girmem lazım benim. Buradan giremem. Buradan biraz zor gibi. Girebilir miyim? Yok, giremem ya. Şuracıkta bekliyor. Bekliyor olabilir yani. O biraz kötü. Buradan deniyorum. Deniyorum. Yani orada yoksa artık kimse yoktur orada. Ortada yokturlar ya. Dört tane kaldı zaten. Ama Primo varmış ve üçüncü olduk buradan da. Yani Rico'yu da değiştirelim. Bir bakalım dördüncü karakter ne alabiliriz? Haydi bakalım şimdi Rosa ile ortaya girsek. Ortaya girsek güzel olabilir aslında. Çünkü aksesuar da var. Herkes çalıda olduğu için baya güzel olur. Hatta Bo ne yapıyor? Bo güzel. Güzel ultiyi de almayı başardık. Buradan bir aksesuarımızı basıyoruz. Yavaşladı herkes. Güzel. Bir tane daha bastılar hatta. Ben de gözüktüm aslında. Bu da kötü. Biraz ama buradan tekrar basıyorum. Shelly var burada. Shelly var burada. Shelly gidiyorsun kardeşim. Shelly. Shelly uçtun gittin. Bir tane daha basalım mı? Bas diyoruz. Basıyoruz. Buradan Rosa. Rosa sen de öldün be.
Öldüm be. Öldüm be. Öyle dönülmez işte ya. Ortaya gelip dönülmez işte ya. O kadar aksesuar bastım benim üstüme. Ben bir şey dedim mi? Demedim. Gelip takım yapamazsın ama yani öyle öyle olmaz. Şimdi Primocuk gel bakalım. Oo, Rosa'ya, Shelly'e bak ya. Şimdi dört kişi var. Bir tane Shelly var. Büyük ihtimalle bayağı Shelly olacak yani map'te. Çünkü Shelly map aslında Shelly de aa girdi içimize ve dördüncü olduk. Ben Shelly alacağım ya. Evet, buradan gördüğünüz gibi biraz e, lag oldu. Oyundan çıktım ve şimdi yine geldik. beş kişi kalmış ya. Hiçbir şey yapmadım. iki tane kutu aldım ve beş kişi kalmış. Güzel. Üçüncü kutuyu da alalım. Kimse de yok zaten. Ultiyi de alamadık. Bakalım Primo var burada. beş yükle. Edgar var. Güzel. Buradan Primo'yu keseriz. Evet. iki yükle. iki yük de aldık. Burada Edgar. Edgar bir şey yapamaz. Edgar atlayamaz. Ultimiz var. Yani aksesuarımız da gel. Aksesuar diyorum. Yıldız gücümüz de yine tekrar gelsin. Güzel. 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 Max bir şey yapamaz. Ay ben ne yaptım ya? Ne yaptım ya? Buradan otoyu basıyoruz. Otoy olmadı ki ya. Olmadı ki. Olmadı yani. Harbiden olmadı. Yapacak bir şey yok. Kötü oldu yani. Hmm. Yine mi aksesuar basacak acaba? Ultiyi de basmış olabilir ama basmamış. O da olur. Hmm. Girelim bakalım buradan. He, şimdi ya nasıl vuruyor oradan ya? Nasıl oradan oradan vurabiliyor? Biz yukarı tarafa gidelim bakalım. Buradan sıkabilecek mi bakalım. Hmm, sıktı, vuramadı. Vuramadı, vuramadı. Buradan ulti basıyoruz ama can alıyor adam ya. Can alıyor. En azından yıldız gücümüz geldi. Bir tane bir tane atışa ulti alıyoruz. Buradadır zaten o. Gel bakalım. Otomuzun tadına bak. Otomuzun tadına bak ama tam içime girmedin ki. Tam içime girmedin ama ya. Nasıl fake attığımızı anladı ya. Nasıl fake attığımızı anladı. Buradan da ikinci oluyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir on bin yolunda bizi destekleyin. Bir on bin olalım yani. Bir on bin olalım. Bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.